1. Antik Roma'da diş hekimliği. Antik Roma'da diş hekimliği sanatı oldukça gelişmişti. Roma'da diş tedavileri sadece diş çekmekle sınırlı değildi. Altın dolgular ve diş implantları bile yapılıyordu. Roma'daki diş hekimleri, dişleri temizlemek için kömür ve sirke karışımı kullanırlardı. Bu, aslında eski Roma'da sağlık ve hijyen konusunda ne kadar ileri bir seviyede olduklarını gösteriyor. Tarihi yapı Roma'nın diş hekimleri, günümüzdeki diş tedavilerine ne kadar yakın bir seviyede çalışıyordu. Kim bilir, belki de o zamanlar dişlerimizi şimdiki gibi beyazlatıyorlardı. Gülen gözlerle sırıtma 2. Mısır piramitlerinin gizemi, yaban domuzları mı? Yaban domuzu Mısır piramitlerinin inşasında taşların taşınması her zaman büyük bir tartışma konusu olmuştur. Peki, piramitlerin yapımında yaban domuzlarının rolü ne? Son yıllarda yapılan bazı araştırmalar, taşları taşımada işçilerin güç ve dayanıklılıklarını artırmak için yaban domuzlarının kas yapısından ilham aldığını ortaya koyuyor. Bu, piramitlerin inşasında kullanılan iş gücünün oldukça ilginç bir şekilde tasarlandığını gösteriyor. Belki de piramitlerin sırrı, bir zamanlar orada yaşamış vahşi hayvanlardan daha fazlasını içeriyordu. Amfora 3. Yunan'da demokrasi herkes için değildi. Terazi eski Yunan'da demokrasi, her vatandaş için değil, sadece erkekler için geçerliydi. Atina'daki demokratik sistem, sadece erkek yurttaşlara yönelikti. Kadınlar, köleler ve yabancılar bu sistemin dışında bırakılıyordu. Yani, Atina demokrasisi dediğimizde aslında seçilmiş bir grup insanın hakları korunuyordu. Bu tarihsel adaletsizlik, günümüzdeki demokratik anlayışımızın gelişmesine nasıl etki etti dersiniz? Düşünen 104. Napolyon'un boyu gerçekten kısa mıydı? Tek kaşı çatık yüz Napolyon'un boyunun kısa olduğu yaygın bir şehir efsanesidir. Ancak aslında Napolyon, o dönemin ortalama boyuna oldukça yakındı. Bu yanlışlık, Fransız ve İngiliz ölçü birimlerinin farklılıklarından kaynaklanmış. Napolyon'un boyu 5 fit 7 inç, yani yaklaşık 1,70 santimetreydi. Bu, o dönemdeki ortalama boy ile oldukça uyumlu. Peki, Napolyon'un boyu hakkındaki bu yanlış bilgi, tarihe nasıl damgasını vurmuş olabilir? Düşünen 105. Dünya Savaşları arasında yeniden keşfedilen araba. Araba Dünya Savaşları sırasında otomobil teknolojisi büyük bir hızla ilerledi. Ancak savaş sonrasında bazı eski otomobil markaları ve prototipleri yeniden keşfedildi. Özellikle aerodinamik tasarımlar ve gelişmiş motor teknolojileriyle dikkat çeken bu araçlar, 70'li yıllarda gün yüzüne çıktı. Savaş sonrası otomobil endüstrisinin bu kadar büyük bir sıçrama yapması, otomobil tarihinin en büyük gizemlerinden biri olarak karşımıza çıkıyor.
Hangi keşifler ve gelişmeler bizleri şaşırtacak bir sonraki dönemde gün yüzüne çıkacak?
Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsan kanalıma abone olup beğenmeyi unutma. Sağlıcakla kalın.